Merhaba sevgili dostlar. Saraybosna'dan selamlar gönderiyorum. Dün akşam yağmur yağdı. Bugün de biraz hava kapalı. Arkamda gördüğünüz Sebil, Saraybosna'nın merkezinde. Bursa büyükşehirle kardeş şehir olduğundan dolayı oradaki Sebil'le burası birbirinin aynısı. Etrafta oldukça fazla turist var. Türkiye'den de birkaç kişiyle birkaç kişiyi gördüm. Ailecek e, gelmişler. Turistik amaçlı. Dükkanların ismi biraz Rusça, biraz Türkçe. İşte eczane, apteka. Bir iki kelime Rusça bilen olursa çözebilir. Çatpat Rusça'ya benziyor dilleri. Bosna Hersek, Saraybosna halkı çok misafirperver insanlar. Çok güler yüzlü, çok yardımsever insanlar. Ayrıyetten Türkleri çok çok fazla seviyorlar. Bizleri seviyorlar. Türkiye'den geldiğimizi söylediğimizde e, bizlere özel ilgi gösteriyorlar birçok yerde. Bunu hissettim. İmkan ve zamanınız varsa buraya gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Burası olur. Mostar olur. Ondan sonra diğer güzel kasabalar var. Vakit bulursanız gidin. Tuhaf bir yönetim şekli var. Sırp, Hırvat ve Boşnaklardan oluşan ve sekiz ayda bir değişen bir yönetim şeklini buraya kakalamışlar. Dolayısıyla benim hoşuma gitmedi. Hani araya Müslümanlar girdiği zaman böyle yapıyorlar biliyorsunuz. Onun dışında halkın çoğu Müslüman dediğim gibi. E, kültürü, yemek kültürü, çay kültürü bize çok benziyor. İşte cevabi dedikleri bizim Bursa İnegöl köftesinden bir farkı yok. Ekmek arası köfte gibi diyebilirim. İşte biraz soğan var. Bir domates getiriyorlar. Bir kızarmış biber. Ayrıyetten yanına isterseniz kaymak. Yani et ürünü ve süt ürünü yan yana gitmez ama köfteyle kaymak yemeyi seviyorlar. E, sen sevdin mi diyeceksin. Ben de sevdim. Alıştım. Güzel. Elim de yoruldu. Neyse. Güzel videolar hazırladım. Bosna Hersek, Saraybosna içinden dışından şehrin birçok yerine gittim. Belgesel tadında izlemenizi istiyorum. Buraya geldiğinizde söyleyeceğim, tavsiye edebileceğim ilk şey mutlaka cevabı yiyin. Ee, on kilometre yani beşte çarpın. Yanına kaymaktır, koladır, su isterseniz on beş kilometreyi bulur. Convertible mark ya da V A M diyorlar para birimleri. Değişik. İki şekilde de kullanıyorlar. Bir dakika elimi değiştiriyorum. Cevabı yiyin. E, Türk çayı dedikleri çay var. Sallama doğuş çay. Yani bizim alışkın olduğumuz çay değil.
Biraz soğuk. Kendi çayları var. Mutlaka tavsiye ediyorum. Boşnak çayı. Cam bardağın dibine pekmez gibi bir sıvı bir şey döküyorlar. Üzerine sıcak kaynar su. O şekilde getiriyorlar. Şeker katıyorsunuz. Çok lezzetli aroma tadı var. Ben çok sevdim. Size de gösterebilirsem göstereyim. İlk videomda var ama tekrardan e, Türkiye'ye dönmeden önce yine bir yere dalar içeriz. Ben rastgele giriyorum esnaflara, dükkanlara, bakkallara. Bakkal çakkal derken yani dükkanda esnaf. Tanışıyorum, konuşuyorum. İlla dillerini bilmeye gerek yok. Turist olduğumu, Türkiye'den geldiğimi söylüyorum. Video çekmeye izin veriyorlar. Ali İzzet Begoviç'in mezarına gittik. Bosna Hersek Konsey Üyesi Başkan'la görüştüm. Başka güzel görüşmelerim, hatıralarım oldu. Anılarımız, arkadaşlıklarımız oldu. O da bizde kalsın. <clears throat> Güzel şehir, güzel ülke. Neyse uzatmaya gerek yok. dört beş dakika oldu, yeter. Sevgili canlar, dediğim gibi köfteyi ve çayı mutlaka tavsiye ediyorum. Gelmişken Ali İzzet Begoviç'in mezarı yukarıda, bakın. Mutlaka gidin. Pek gideni görmedim Bosna'ya gelip de. Mutlaka gidin arkadaşlar. Bilge Kağan, Bilge Kağan, Bilge Kral Ali İzzet Begoviç. Tabii. Trolleybüsler var. iki kilometre on T L. Otobüs terminaline kadar gidiyor. Oradan dönüp geliyor. Otobüs terminaline yürü, yürüyeceğim derseniz on beş yirmi dakika. Ben yürüdüm. Hem gezmiş oldum. Yürümenizi tavsiye ederim. Teleferik var. Şu anda çalışmıyor. Çalışsaydı binecektik. Şehri yukarıdan göstermek istedim sizlere ama göstermedim. İleride küçük bir kale kalıntısı var. Oradan gösterdim. Ali İzzet Begoviç'in mezarının bir üstünde. Tramvaylar eski, şehir eski, binalar eski. Çok geri kalmış o anlamda. Ha TİKA sağ olsun devletimiz elinden gelen maddi manevi yardımı burada yapıyor. Fakat ya bizden de bu kadar artık, öyle diyelim. Yapacak bir şey yok. Yeterli değil tabii. Ama şu tramvay olur, otobüsler olur. Şehrin belli bölgelerinde biraz daha yardım ederlerse iyi olur. Belediyeler, özellikle büyük belediye, Bursa, İstanbul, Ankara belediyeler yardım etmesi gerekiyor. Öyle. Bu insanlar gariban insanlar. Sırpların ne hale getirdiğini biliyorsunuz doksan üç, doksan iki doksan üç savaşında. İşte yemek içmek bize benziyor. Yemek kültürleri. Bizden etkilenmişler zaten. Ecdat buralara izini bırakmış birçok anlamda. Neyse, elim üşüdü. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu videoyla diğer videoları birleştirdiğim zaman bakalım nasıl olacak. Hala da geziyorum. Kapalı bir yeri bulursam, yani sessiz bir yer, oturup bir selam kelam videosu çekelim Türkiye'ye dönmeden önce. Tabii daha Mostar'a gideceğiz. Hadi bakalım sevgili canlar. Bosna Hersek'ten, Saraybosna'dan selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Ali İzzet Begoviç'in mezarına gittik.
Bosna Hersek Konsey Üyesi Başkan'la görüştüm. Başka güzel görüşmelerim, hatıralarım oldu. Anılarımız, arkadaşlıklarımız oldu. O da bizde kalsın. <clears throat> Güzel şehir, güzel ülke. Neyse uzatmaya gerek yok. dört beş dakika oldu yeter. Sevgili canlar, dediğim gibi köfteyi ve çayı mutlaka tavsiye ediyorum. Gelmişken Ali İzzetbegoviç'in mezarı yukarıda. Bakın. Mutlaka gidin. Pek gideni görmedim Bosna'ya gelip de. Mutlaka gidin arkadaşlar. Bilge Kağan. Bilge Kağan. Bilge Kral Ali İzzetbegoviç. Tabii. İşte yemek içmek bize benziyor. Yemek kültürleri. Bizden etkilenmişler zaten. Ecdat buralara izini bırakmış birçok anlamda. Neyse elim üşüdü. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu videoyla diğer videoları birleştirdiğim zaman bakalım nasıl olacak. Hala da geziyorum. Kapalı bir yeri bulursam, yani sessiz bir yer, oturup bir selam kelam videosu çekelim Türkiye'ye dönmeden önce. Tabii daha Mostar'a gideceğiz. Hadi bakalım sevgili canlar. Bosna Hersek'ten, Saraybosna'dan selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şu marketin önündeyim. Biraz önce biraz önce buralarda geziyorum. Karşıda pazar var. Herhalde ki buralar sokak arası olacak. Kızın bir tanesi hızlıca koştu bana <clears throat> yardım istedi. Ben ne olduğunu anlamadım tabii. İçeriden hırsız çıktı. Hırsız çıktı, elinde bıçak. Lan Ukrayna'da başımıza bir şey gelmedi. Bosna'ya geldik. Heyecan yaşadık ya. Ben de endişe ettim ya. Endişelendim biraz. Kız geldi bir anda sarıldı. Elime koluma. Dedim ne oluyor? Bir şeyler konuşuyor, anlamıyorum tabii. Bir şeyler konuşuyor, anlamıyorum. Bayağı korkmuş, ağlıyor. İçeriden bir kadın daha çıktı, yaşlı. Adam böyle kapüşonlu, şapkalı mapkalı koştu. Ben de arkasına ıslık mıslık çaldım, bağırdım. Bir şeyler yaptım. Koşarak gitti. İçeri girdik. Kızla sakinleştirdim. Türkçe konuşuyorum, o da Boşnakça konuşuyor. Yani yapacak bir şey yok. Su falan aldım verdim. Market çalışanı ya. Ağzımız gözümüzde karanlık çıkıyor. Tuhaf ya. Öyle. Şimdi geziyorum arkadaşlar sokak aralarını. Ne var ne yok. Da fazla arada derede gezmemek lazım, anladım. Neyse. Ne oluyor oğlum lan bugün? Herkes bir koşuyor etrafımdan, sağımdan solumdan ya. <clears throat> Hadi bakalım. Daha neler gelecek başımıza.
Gördüğünüz yer doksan iki doksan üç savaşında bomba atılan yerlerden bir tanesi. Bosna'nın gülleri diyorlar. Niye gülleri diyorlar anlamadım. Çok güzel bir görüntü değil. Adamlar bize bomba atıyor, biz bombanın izine gül mü diyeceğiz? Sokaklarda geziyorum arkadaşlar deli gibi. Hadi bakalım. Devam gezmeye. Hadi biraz anlatın tatlıları. Bu neli mesela?
Antep fıstık ve çikolata
Antep fıstık ve çikolata. Tamam, bundan bizde de var. Bunlar var.
var. Antep fıstık sade.
Hmm.
Zaten her şey Türkiye'den. <laughs> Evet.
Her şey Türkiye'den. Size ait. Buraya özellik, e, özel hangi tatlınız var?
Aa, özel bir şey yok yani. Siz de aynı şekilde e, baklavalar satıyorsunuz.
Bunlar neli mesela?
Sarma lokum, kivi ve Hindistan cevizi.
Hangisi gibi? Bu kivi.
Evet, yeşil olan kivi.
Evet. Türkiye'ye bir şey söylemek ister misiniz?
<laughs> Söyleme. <laughs> Selamlar atıyoruz arkadaşımla beraber.
Neden? Tamam.
Görüşmek üzere.
Prijatno. Hvala man. Bravo.
Ništa nije.
Kaša je uložen, počela mišljati.
Odakle sam ja? Pijem, brzo klone, lažem krijem, srpsko sranje, djeci primer, loše daje.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. الله أكبر.
Arkadaşlar yemek fiyatlarını gösteriyorum. Yaprak sarması, soğan, bulgur, biber, ıvır zıvır, bamya var vesaire. on iki kilometre altı avro. Burada fırında patates, et, türlü diyorlar bizde. Soğan vesaire yedi avro. on dört kilometreyi beşte çarpın arkadaşlar. Euro'nun zaten Türkiye'deki değerini biliyorsunuz. Devamı bu şekilde. Fırında et ve yanında pilav.
Izvinite, gospodine, može pitanje?
dokuz avro. Hayır. Niyet.
Ha?
Hayır.
Ha? Može jedno pitanje?
Nimojna. altı avro arkadaşlar. Sarımsaklı mantı. Görüyorsunuz. Fiyatlar bu. Pekara Edin ismini gördüğünüz zaman anlayın ki orada börek, çörek, ekmek her şey var arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, size boşnak böreği ve diğer simit tarzı şeyler göstereceğim. Boşnak böreği on numara. Patateslisini tavsiye ederim. Patateslisini tavsiye ediyorum. Peynirliyi tavsiye ediyorum. Fiyat da bu. iki bin beş yüz K M. Boşnak böreği ve simit. Kendilerine göre simit. Görüntüsü hoşuma gitti. Yolculukta yeriz. Gezerken yeriz. Tabii. Neyse bakalım. İftara az kaldı. Yanına da bir kola işimizi görür. Motosikleti gördüm ya. Böyle bir şey var mı? Bak bakalım. R altı. Güzel değil mi la? Kimin la bu? Bir tur atak şurada. Motor kimin motor? Neyse. Hadi bakalım. Bu videoyu da böyle sıkıştırayım dedim. Görüşürüz. İftara az kaldı. Şimdi bu amcayı gösteriyorum bak.
Fesli. Bundan video çekmek istedim, kabul etmedi. Tanıştık, oturduk. Çat pat Türkçe konuşuyor. Tam bir Osmanlı beyefendisi. Ne kadar kibar insan ya. Osmanlı aşığı. Çok sevdim. Keşke dillerimiz de benzese, dillerimiz de bir olsa, anlaşsak da konuşsak saatlerce. Öyle ya. Bir benim tipime bak, bir ona bak. Ne kadar güzel değil mi? Neyse. Güzel şehir abi. Seviyorum. Çok güzel şehir. Bursa, Konya ya da İstanbul sokaklarında geziyormuşsun gibi. Fark yok. Fark yok. Tatil biteceğine üzülüyorum. Biteceğine üzülüyorum. İlla bitecek. Neyse bakayım hadi. Karnım acıktı. Biraz sonra iftar edeceğiz. Edeceğiz derken edeceğim. Görüşürüz. Oh. Bak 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 bak. Şey, e, şimdi iftar saatine yakın. Buradaki restoranlar falan tıklım tıklım dolu. Bak şunu göstereyim. Araya da bunu sıkıştırayım ha. Fiyatlar pahalı. Bak. Bakınız. yirmi beş kilometre diyor. beşte çarp. Şiş kebap. Kaç kilometre? otuz kilometre. Vay yavrum, çok pahalı abi.
Samo recite koja je radnja?
Çok pahalı. Avrupa'nın göbeğinde bu yemekler çok pahalı.
Znači na prvo odmah kod Lijepnice, ona je prva vaša, jel?
Ufak tefek değişikliklerle kendilerine göre değiştirmişler ama çoğunlukla bizdekinin aynısı. Burada Türk var. Buradan kaçayım ben. Buradan kaçayım. Türk olduğumu konuşmuyorlar memleketten gelenler. Niye konuşmuyor anlamıyorum. Ama buradakiler çok cana yakınlar. Şu esnaflara falan çok girdim ya. Baksana. Havlucu. Baklavalar çok güzel. Herkes iftarı bekliyor. Ben ne yapıyorum? Hostele gidiyorum. Boşnak böreği ve simit. Aa, kola alacaktık. Kola unuttuk ya. Video çekiyoruz da kola unuttuk abi.
Burada Türk daha çok şey var.
Türk çok abi burada. Her yer Türk. Bak. Türk abi. Her yer bizim burası. Herkes bizden. Amerika'ya karşıyız ama kola içeriz.
Здравствуйте.
Ne može ti tako.
Turkish? Yok yok, seni çekmiyorum. Kola. Kola kola.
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 Yes, kola.
Kola yes. Ruski?
Turski. Šta turski? Nema turski.
Turski, Turski ya. Hello.
Evo kola.
Kola yes. Хочу.
Pa molim ne me snimat.
Normal, no, normal kola.
Normal.
Krasny kola. Холодно.
Jedna, jel?
Türkçe biliyor musun? Tureski yazık.
No, turski.
No Türkçe. Niye İngilizce biliyorsun, Türkçe bilmiyorsun?
No. One fifty.
yüz elli. Selam gönder Türkiye'ye.
Alejkum salam.
Aleykümselam.
<laughs>
Can ya can. Aferin teyzem. Teyzem dur. Videoyu bitireyim geliyorum. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. İftara az kaldı. Ee, durum bundan ibaret. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Pijan ti poruke pišem pa obrišem, al prekasno. Sljedeće noći se ponovo radim.